Asos'a geldik şu an. E, deniz bayağı dalgalı. Hava da bir tık kapalı ama e, bayağı sıcak bir hava. Sanki yağmur yağacakmış gibi. Suyun da güzel olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra böyle olması daha iyi bence. Yani suya girmek için sabırsızlanıyorum çünkü bayağı güzel bir mavisi var. Sanki böyle okyanus mavisi gibi. Kamerada çok belli olmayabilir. Bugün izin günüm. Bu arada e, işi bitirmeme dört gün kaldı. Ve başlasın tatil. Yuppi. Neyse. Hadi sonra görüşürüz.
Karaman.
Karaman bugün
Yavru Ceylan.
İlhan Bey'in yanına geldik.
Neresi?
Neresi? Asos.
Kadırga Koyu.
Kadırga Kadırga.
Bahrimin altı. Ben nereye gideceğim? Şöyle ileriye gideceğim. Şöyle göstereyim. Bakalım. Ahtapot falan olursa belki. Ya da ne bileyim topan kefali falan. Ne?
Ne?
Görüşürüz.
Keyif babası. Ne babası? Keyif. Anne.
Yavru Ceylan.
<laughs>
Karaman. Kaybolsa aramam. Arasam da bulamam.
Bugün bugün Asos'taydık arkadaşlar.
Bulsam da ne yapsam?
Şöyle mis gibi.
Hangi arkadaşlar? Hepsi benim arkadaşım.
Bilmiyorum ki.
Senin arkadaşın.
Hayır, benim de arkadaşlarım.
Senin arkadaşın yok.
Hayır, benim arkadaşımsınız.
<laughs>
<laughs> Bugün de burada kapattık günü. Güneşi de batırdık şöyle. Havada şansımıza bir güzeldi, bir güzeldi. Ara ara yağmur atıştırıyordu ama yine de çok güzeldi. Daha güzel oldu öncesi bence.
Baba yine ahtapotla şeyi aldı değil mi çuprayı?
Evet.
Çiprayı.
Şovunu yaptı sahile. Herkes bize bakıyordu. Herkes. Babam aldı ahtapotu bir fırlattı <laughs> sahile. Ondan sonra işte herkes bize baktı. Ben çok utandım ama. Sonra işte bir tanesi geldi, abi elleyebilir miyim dedi. Elleyebilirsin dedi. Öyle yani.
Yiyebilir miyim dedi ahtapotu.
Hayır, elleyebilir miyim dedi.
He. <laughs>
Ellediler. Öyle yani. Öyle bir ahtapot şovumuz oldu. Sonra bir daha daldı. Ondan sonra bir tane çupra tuttu. Çünkü balık yokmuş ama hava kötü ya, yağmurlu ya, saklanmış balıklar şimdi işte.
Sen lavaboya git.
<laughs> Ben de ekmeğimizin peşindeydim. Bir lira çıkardım çok şükür denizden. <laughs> Şimdi bu parayla ne yapsak diye düşünüyoruz hepimiz. Hangi tatile gitsek diye. Öyle yani. Anne sen ne yaptın? Bugün sen ne kattın sahile? Sizleri izledik. Yavru Ceylan bize köfte ekmek yaptı. Bizi doyurdu her zamanki gibi. Maalesef. Maalesef mi?
Maalesef.
Bizi doyurmaktan memnun değil misin?
Maalesef doymak zorundayım zaten.
Bak babam ahtapot tutuyor. Bizi öyle doyuruyor. Ben bir lira buluyorum denizden öyle ekmeğimizin peşindeyiz. Sen?
Ben de size yemek hazırlıyorum.
Maalesef ama. Maalesef. <laughs> Gerçekten burası çok güzel. Suyu falan aşırı güzel. Yani kamerada o kadar belli olmuyor aslında ama böyle çok güzel bir mavisi var suyun.
Karşıda Yunan bakımı Yunanistan'da.
Evet.
Oo, oh, oh. Oh. Kapatıyorum. Sonra tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Anne. Annem görmüyor ki beni.
Ya çek canım, onu şey yapmana gerek yok. Sadece anneni çek.
Görmüyor ki. Gör. Haydi. Şaşkın. Yapma şaşkın. Tenhalarda tenhalarda yapma şaşkın. Bir bu yana.
Ne yapıyorsun Özlem?
Vay. Yaptın. Dün gece gördüm seni. Ters yola saptın. Bir o yana bir bu yana. Yapma şaşkın. Tenhalarda tenhalarda bitmiş aşkın. O yana bir bu yana. Yapma şaşkın. Tenhalarda tenhalarda bitmiş aşkın. O yana bir bu yana. Yapma şaşkın. Tenhalarda tenhalarda bitmiş aşkın.